Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Gülfem değil ben varım. <laughs> Yani ablası. Ben Gülfem'e bir kışkırtma videosu yapacağım. Gülfem'in tabii ki haberi yok. Şeftali halkası, şöyle göstereyim. Şeftali halkası bir jelibonun üzerine tuz dökeceğim. O jelibonun kendi şeymiş, bu tanecikleriymiş gibi. Böyle tuz dökeceğim bir tanesini. Gülfem'e vereceğim. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Çok heyecanlıyım. Evet, bir tane alayım şuradan. Evet. Şöyle üzerine tuz döküyorum arkadaşlar. Bu yeterli olur sanırım. Evet, döktüm bayağı. Belli olmuyor zaten. Tamamdır. Şurayı da böyle temizleyeyim. Belli olmasın. Anlamasın. <laughs> Evet, şimdi Gülfem'i çağırabilirim. Gülfem, gelebilir misin? Gel.
Neden kamera var?
Hiç öylesine bir video çekeyim dedim.
Jelibon videosu.
Evet, yani jelibonla ilgili bir şey yaparız diye düşündüm. Aa bak, burada bir tane kalmış. Yesene şunu. <laughs> Ne oldu? Niye çıkardın? Ne oldu?
Çok tuzlu.
Aa, ama bu jelibon. Bakayım. Tuzlu jelibon demiyor ki. Şeftali halkası, şeftalili olması lazım.
Ye bak tuzlu.
Tuzu değil. Gülfem, senin bir yanlışın olmalı.
Bak ye.
Bir bakayım tadına, bakayım. Tadı gayet güzel. <laughs>
Kışkırtma mı yoksa?
Bu neye benziyor?
Tuza.
Ya. <laughs> Tuz döktüm, kandırdım seni. Nasıl anlamazsın?
Çok pisti tadı yalnız.
Kışkırtma videosu böyle olur. <laughs> Evet. Al, gerisi sende.
<laughs> Arkadaşlar ablam bana kışkırtma yaptı. Çok üzüldüm. Ama yalnız bir şey diyeceğim. Şu tuz olanı da bakalım.
Kameranın Kendini çeksene.
Arkadaşlarım.
Kendini çek.
Şöyle. Ah abla sen çok fenasın ha. Ben bir de en sevdiğim jelibondu. Bu benim. Abla.
Olsun, bir tanesi gitti sadece. Ne oldu yani? Paket sana kaldı yine. İşte. Bak ağzının tadı değişti mi bari?
Hayır.
<laughs> Bol bol su iç. <laughs>
Bir tane daha alayım.
Evet arkadaşlar,
Aa, içini gel.
videomuzun sonuna geldik. Gülfem jelibona daldı. Kapatmıyor videoyu. <laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gülfem Alara TV ve beğenilerinizi, like'larınızı bekliyoruz. Yorum yapmayı da unutmayın lütfen. İhmal etmeyin. Evet, bugünlük videoyu ben sunmuş oldum.
Bir dakika dur dur.
Teşekkürler izlediğiniz için şimdiden.
Like atın.
Evet, like atın.
Abone ol.
Evet.
Yazısına tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Biz de seni seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet, hoşça kalın. Bay bay.